Abla çok. Abla. Çok.
Ya, İsmet yine mi ya? Of. Ablam nerede?
Yok kimse.
Nasıl ya? Abimler de mi yok? Neredeler ya? Of.
Yok ya, gelirler şimdi. Korkma sen de. Hırsız mırsız gelirse indiririm onu.
Ne hırsızı ya Fikret? Ne diyorsun sen?
Ya korkma dedik ya. Dur ben içeriden bir şey getireyim.
Çok.
Tamam İsmet. Fikret, İsmet'in suyunu da al.
Tamam.
Uf, ne hırsızı ya? Fikret, o ne ya?
Tarak.
Sen ne yapacaksın o tarakla?
Ya sen karışma, ben hallederim.
Tarakla mı halledeceğim Fikret?
Ya sen karışma.
Fikret, ışıklar açık mı kalsaydı acaba?
Yok ya, çok tutar şimdi. Zaten başkasının evindeyiz. Ablam çok kızar.
Hava ne kadar soğuk değil mi ya? Kar yağacak sanki.
Hmm, ay ne güzel olur ya.
Ha, sever misin?
Çok. Böyle kar yağınca masal gibi oluyor ya her yer. Ne bileyim evler daha temiz, şirin görünüyor falan.
Ama fazla yağınca da sıkıntı ya. Evden çıkamıyorsun, mahsur kalıyorsun.
Vallahi ben onu da seviyorum. Biz çok küçüktük. İşte Rahmet, Hikmet, ben. Okula gidememiştik. Kar yağmıştı yine. Böyle ellerimiz uyuşana kadar kar topu oynamıştık. Babam da başını alıp gidememişti tabii her yer kar diye. Kocaman kardan adam yapmıştı bize.
Baban.
<laughs> Hiç unutmam o günü.
Ay.
Yine evinde kalamıyorsun bizim yüzümüzden.
Yine söylüyorum, sorun değil. Ben bakarım başımın çaresine. Hadi sen de git güzel güzel uyu. Hadi bakalım.
İyi geceler.
Sana da.
Kıpırdama! Ya! Ne yapıyorsun be?
Abla?
Ya ne abla? Oyuncak mı bu oynuyorsun?
Ne oluyor ya? Ne oluyor, iyi misiniz ya? Niye bağırdın?
Ay iyiyiz ya. Fiko önüme fırladı bir anda ödüm koptu.
Abla ben seni hırsız falan zannettim.
Ne hırsızı ya? Abinler nerede?
Onlar yoklar.
Ne demek yoklar?
Biz İsmet su istedi diye uyandık. Nerede olduklarını da bilmiyoruz.
Nasıl ya? Sizi böyle üçünüzü tek başınıza mı bıraktılar?
Bak görüyor musun yaptıklarını? Yalnız bırakmışlar çocukları.
Tamam biraz öyle görünüyor da sen de şimdi kızma hemen. Belki çocukların bir işi vardır ya, bir aceleleri vardır, bir şey vardır.
Bu saatte.
Yani evet.
Barış başlarına bir şey gelmiş olmasın? Yoksa beni habersiz bırakmazdı bunlar.
E nasıl haber verecekler ki? Senin telefonun Hikmet'te değil mi?
Ha, evet. E bizim telefonu arasana be.
Geçin geçin şu tarafa. Gelin şöyle oturun. Cem sen arkadaşların işlemlerini yap, ben sonra sorguya alacağım.
Açmadıklarına göre kesin başlarına bir şey geldi bunların Barış. Bir Cemil'i mi arasak?
Yani istersen ara benden al.
Ay yok ben nereden bileceğim numarasını ezbere? Dur. Şey, en iyisi ben karakola gideyim. Bir Cemil'e sorayım. Sen burada çocukların yanında dur, olur mu?
Daha iyisini söyleyeyim. Sen burada kal, ben gideyim. Hem belki o da rahmetler gelir. Ne olduğunu sorarsın falan. Tamam mı? Benim işim yok zaten.
İyi tamam.
Hadi çocuklar dikkat edin.
Hadi.
Gel. Gel. Şöyle geçin ha. Şuraya otursan, sen de o sandalyeyi çek. Ha. Şimdi çocuk şubeden bir memur arkadaş gelecek. Biz ifadenizi alamıyoruz, o alacak. Korkacak bir şey yok ama sakin sakin anlatın her şeyi, tamam mı? Çok uzun sürmez zaten.
Tamam Cemil abi sağ ol.
Hadi.
Oğlum bu Barış niye aradı seni?
Bilmiyorum ki abi. Belki beni aramadı. Ablamı aradı. Telefonun bende olduğunu bilmiyordu ki.
Araba da bunun değilmiş zaten. Bu çocuk niye verdi ki arabayı bize bu Barış'ın arabası diye?
Var, var bir bokluk ama.
Arabayı bulan siz misiniz?
Heh, biziz.
Aferin lan size. Oturun. Vallahi helal olsun.
Ee, estağfurullah memur bey. Vatandaşlık görevimiz sonuçta bizim de bir yerde.
Alo abi neredesin?
Nasıl sen neredesin?
Abi o iş çok pis patladı. Rıza'nın tamirhaneyi polis basmış. Oraya götüremedim. Telefonu bir yerde şarj ettim anca arayabildim seni.
Nereye götürdün peki arabayı? Nereye park ettin?
Abi ben sizin çocuklara verdim arabayı sana teslim etsinler diye.
Hangi çocuklara?
Abi bilmiyorum ki. Senin evden çıktılar.
Aa siktir Ali ya. Siktir Ali ya. Ne yaptın sen ya?
Bir de haber geldi abi. Polis yakalamış ikisini arabadayken.
Hayatının amına koyayım senin yapacağın işi. Amına kodumun salağı.
Yazdın mı raporu kardeşim? Tamam, ben de kendiminkini imzalayayım. Sonra da komisere götürürüm. Yok artık.
Biraz konuşabilir miyiz?
Nasıl bir özgüven lan bu sendeki, elini kolunu sallaya sallaya karakola geliyorsun?
Cemil bir sakin olur musun? Bir saniye konuşalım. Lütfen.
Konuş hadi, konuş burada.
Çocukları bırak demeye geldim. Onların bir suçu yok biliyorsun.
Niye bırakacakmışım?
Çünkü onlar masum. Ben çaldım arabayı Cemil. Evet ben yaptım. Merak etme, itiraf edeceğim.
Demek öyle. Sen kendini çok akıllı zannediyorsun değil mi? Ne güzel kurmuşsun tezgahını. Arabayı çalan başkası, içinden çıkanlar başkası. Üzerinde parmak izin bile yok lan. Şimdi seni içeri alacağım, mahkemeye çıkacaksın, avukatını çağıracaksın. Ben o ifadeyi zorla verdim diyeceksin. Elini kolunu sallaya sallaya çıkacaksın değil mi?
Saçmalama, niye öyle bir şey yapayım ben? Boşuna mı geldim buraya? Çocuklar önemli benim için. Gel çocuklara bulaştırmadan halledelim şu işi Cemil.
Çocukları bulaştırdım bile Savaş Efendi. Mobese kayıtları var, parmak izi var her yerde. Bizzat suçüstü var. Bu kadar çok şeyi hasır altı edemem ben.
Ulan manyak mısın sen? Göz göre göre çocukları hapse mi atacaksın?
Hapse benim yüzümden değil, senin yüzünden giriyorlar. Savaş Efendi kendine gel, kendine.
Gel. Okey sen kazandın tamam. Ne istiyorsan yapacağım tamam? Ne istiyorsan ama çocukları bırak yeter.
Ha? Şöyle. Sen benim ne istediğimi gayet iyi biliyorsun.
Ne?
Defolup gitmeni istiyorum, ne isteyeceğim? Ama bu sefer gerçekten gideceksin.
Ben gidersem çocukların ne olacak peki?
Eğer gidersen ben onları halledeceğim bir şekilde, onlar bende.
Tamam. Tamam gideceğim. Gideceğim ama gitmeden önce halletmem gereken işler var. Şu Filiz'in ev işlerini falan biliyorsundur. Ben halletmezsem dışarıda kalacaklar.
Eğer bir numara yaparsan Barış Efendi, beni iyi dinle şimdi. Bu dosyayı tekrar açarım. O delilleri tekrar ortaya çıkarırım. Bu çocuklar da sırf senin yediğin haltlar yüzünden en az üç sene içeride yatarlar. Hayatları kararır, anladın mı beni?
Tamam. Tamam. Kes sesini tamam dedim. Tamam.
Ha. Ne oldu kardeşim, bitti mi? Var mı bir sıkıntı?
Bitti bitti, gidebilir çocuklar, sıkıntı yok.
Tamam, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Evet beyler, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol abi.
Bundan sonra daha dikkatli oluyorsunuz. Bunun ikincisinin telafisi olmaz ona göre.
Cemil abi ben bir daha dışarı çıkmayı düşünmüyorum zaten. O kadar dikkat edeceğim söz.
Cemil abi hakkını ödeyemeyiz vallahi. Çok sağ ol.
Eyvallah. Ha beyler, içeride söylediklerinizin aynısını söylüyorsunuz. Kimle karşılaşırsanız ona göre, tamam mı? Tamam. Sakın başka bir şey söylemek yok. Arabayı gördük, şüphelendik, hemen polisi aradık ona göre.
Tamam tamam. Abi sağ olasın ya vallahi.
Hadi gidin.
Kolay gelsin.
Barış.
Çocuklar.
Senin ne işin var burada?
Sizi almaya geldim.
Bizim burada olduğumuzu nereden biliyordun ki sen?
Anlatacağım şimdi size. Buradan çıkalım mı? Karakol falan daraldım çok. Hadi.
Hadi anlat.
Ya ablanız bilmiyor ama Cemil beni aradı. Şu bindiğiniz arabayı benim sanmışsınız galiba. Cemil konuyu anlattı. Benim de ifademe başvurmak istedi o yüzden. Ya durum şöyle. Bu Ali var ya sizi arabaya getiren çocuk. Benim eski valilikten arkadaşım. Ya bu işlere bulaşmış. Benim de haberim yok. Nereden bileyim? Sabıkası da var zaten. İşte arabayı çalmış galiba. Sonra eline yüzüne bulaştırınca hani bana getirin demiş. Barış abi çözer ne bileyim herhalde öyle düşündüm. Sizi de görünce arkadaşım diye size vermiş arabayı. Lan bu yani.
Senin arabayla falan bir alakan yok ya.
Yok benim arabayla ne alakam olacak ya?
Yalnız Allah Cemil abiden razı olsun. O kurtardı bizi.
Ya ne yapmış ki?
Orası da bizde kalsın. Yaptı işte bir şeyler.
Abi, ablama anlatmıyoruz değil mi bu karakol marakol işlerini?
Hı. Herhalde anlatmıyoruz Hikmet.
Ne diyeceğiz peki?
Hani düşündün bir şeyler oğlum. Hadi gidelim. Abla dedim ya işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.